Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bütün en iyi FNAF, en iyi FNAF değil yani en iyiden en aşağı doğru FNAF Fan Games'lere bakacağız yani. Toplamda 6 tane bakacağız. İlk o zaman başlangıcımız <clears throat> The George, nasıl okunuyorsa The Toy of Creation galiba öyleydim. The Joy <laughs> okuyamam arkadaşlar. The Joy of Creation oyunu arkadaşlar. Baya işte bu baya korkunç bir oyun cidden yani. En iyi İMD puanlarına göre en iyi olanlardan biri bu yani. En iyi olan bu, baksanız yani. Bu cidden de oynayabilirsiniz yani, ben oynamam ama. O zaman ikincisine geçelim. Finance at, ikinci olarak Finance at Candies 2 olan oyun. En fazla FNAF oyunlarından ikinci yani bunun ikisi en fazla ikinci olmuş. En sevilen oyunlardan İMD puanlamasına göre. Oyun böyle gerçekten hani FNAF oynuyorsanız The George'la bu çıkar yani. Kendi çıkar. O zaman üçüncüye geçelim. Arkadaşlar üçüncü olarak Five Nights at Candy 3 yani Candy's 3 2 vardı. Bu da üçüncü olmuş bak. O ikinci, bu da üçüncü olmuş. Oyun gördüğünüz gibi bayağı şey yani arkadaşlar. Durun. Kapatın şunu. Ha. Bayağı bu korkunç yani bu bayağı. Bu da üçüncü olmuş. O zaman dördüncüye geçelim. Ve arkadaşlar dördüncü sırada Flumpty'de bir gece yani One Night and Flumpty's. Bu da böyle bir oyun arkadaşlar. Şöyle göstereyim oyunu. <laughs> Bu ne ya? Oyunda böyle arkadaşlar şöyle açılış ekranı falan var. O zaman beşinciye geçelim. Arkadaşlar beşinci FNAF fan oyunumuz Case Animatronics. Case Animatronics arkadaşlar 2006'da yapılmış bir oyun. Bu zaten Steam'den de oynayabiliyorsunuz. Bu 18.50 liraymış. 18 liraya da kuruş bir oyun. Yani ben oynamazdım, yani para vermezdim buna. Bilmiyorum, siz verirsiniz. AKP, AKP ne ya? APK falan indirebilirsiniz. O zaman 6.ya geçelim. Bir de ben 6.da bitirmeyeyim. Video biraz kısa oldu. 7-8'e uzatırım ben. Arkadaşlar 6. <laughs> Google Play'de varmış bende. Niye çıkmadı dedim. One Night and Flumpty's 2. Yani Flumpty'de bir gece 2 girmiş 6. sıraya. Oyun bayağı değişik yani. Aynısı gene yani değişik bu sefer. O zaman 7.ye geçelim. Evet arkadaşlar 7. sırada One Night at Flumpty 3 var. Oğlum 7 mi olmuştu? 8 ha. Bu 8 galiba. Bu da <laughs> gene Flumpty'de bir gece 3 geldi. O da değişik gene arkadaşlar, şöyle bir şeyler. O zaman 9.ya geçelim. Arkadaşlar 9. da Five Nights at Freddy's Simulator arkadaşlar. Bu da böyle değişik bir oyun. Ben bunu görmemiştim mesela. IMDb puanlarına baktım da ben bunu hiç görmedim yani.
Ve arkadaşlar 10. olan FNAF PTC. Bayağı zaten yani fotoğraflara bakarsak korkunç bir oyun. Bunu da mesela ben bir kere falan görmüşümdür yani ben. Bakınca böyle. Güzel oyunlar bunlar arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Daha çok böyle videoların gelmesi istiyorsanız like ve abone olursanız çok sevinirim. 200 abone olmamız için arkadaşlar tam olarak 89 abone kaldı. 89 abone sonra arkadaşlar 100 abone olacağız. Herkes like atsın. 200 abone olsun. Çok güzel bir içerik yapacağım 200 abone, 200 bin, <laughs> 200 bin, 200 abonede. Zaten şey olmuştu. Benim daireden sonra çıkan sonucum bitmişti. Onu ben full şu an uğraşıyorum onunla arkadaşlar ilgili. O kadar uğraşıyorum ki şu an kodlarla falan. Arkadaşlarımı aldım, birkaç tane uğraşıyoruz. Bir de en sevdiğiniz FNAF oyununu yorumlara yazarsanız kalp atacağım. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.